Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tamim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar full video içinde full edit yapacağım arkadaşlar. Yani full vücudumda efektler olacak. Baya fazla efekt olacak arkadaşlar. Şu anda yok. Gizli kelimeyi göstereceğim. Gizli kelime geldikten sonra olacaktır. Arkadaşlar tahmin edin gizli kelime hangi tarafta? Burası mı burası mı? Evet arkadaşlar. Doğru bilenler bu taraf oldu. Şu, bakın şu tarafı iyi odaklanın. Burada gelecek gizli kelime. Gördüğünüz üzere geldi ve efektlendiğim ilk efektim gözlerimden lazer çıkarma. Elektrikli gözler. Arkadaşlar gözlerimi döndüreyim mi? Evet arkadaşlar. Efekti değiştireceğim. Hop, vücudumda alevler geliyor. Arkadaşlar efekt videosu bu. Beğenmedim bunu da. Oha. Ne oğlum? Ne oğlum beyler? Lazer gözler yine. Hatta dur bekle. Gözümden buz çıkaracağım. Buz, buzdan kurtuldum. Neyse daha fazla bir şey olmadan hemen çıkalım. Şimdi ben efekti bilmiyorum. Hangi efekti yapacağım? Editör yap efektini. Oha lan ne oluyor? Bu sesler ne ya? Sonraki efekt. Ah, diğer efekti söyledi. Spoiler yedik. Arkadaşlar ben bu arada burada top oynarken değişecek. Her şut çektiğimde efektler değişecek. Lan ne oldu bana? Bir şeyler oldu, ben de anlamadım. Oha yo. Her topla hareket yaptığımda değişecek. Siz görün, görebilmeniz için şuraya geçiyorum hemen. Aha. Tamam, o zaman istediğim şeyi yapabilirim. Lewandowski. Mükemmel Lewandowski.
Neyse, her toplu hareket yapmama değişmesin. Lazer gözler geri dön. Tamam, geldi. Arkadaşlar eğer daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki ardından yeni videolardan haberdar olun. Allah düşüyordum. Şimdi tam tüm vücudumu kaplayacak bir efekt. Topu sektirmeye çalışacağım ama siz göremeyeceksiniz. Yapamadım. Arkadaşlar hemen videoyu durdurun, tahmin edin kaç sektiririm. Mükemmel sektirme. Au. Şimdi lazer gözlerimi aktif ediyorum. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar, umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki ardından yeni videolardan haberdar olun. Arkadaşlar parodilerin gelmesini istiyorsanız da bu arada topluluğa onu atacağım. Parodilerin gelmesini istiyorsanız direkt toplulukta pusuda durun arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Editör bir tane daha efekt ver bana. Allah bu efekt ne?